Sünnet şölenimize hoş geldiniz. Tam hatıranın önünden ben de Kadın Gözüyle programını başlatmış olayım. Yaz ayları geldiği zaman anneleri babaları bir telaş sarar ki o da çocuğumu nasıl sünnet ettireceğim? İşte bugün burada Panorama'nın o bahçesinde Kamberler Parkı'nda Osman Gazi Belediyesi'nin sünnet şölenini, renkli eğlenceli dakikalarını sizlerle paylaşacağım. Uzun zamandır sünnet şölenleri yapılmıyordu. Malum pandemi gibi büyük bir hastalıktan, zorluklardan geçtik, ekonomik zorluklardan geçtikten sonra işte böyle ailelerin nefes alabileceği bir etkinlik oldu efendim. Hadi Kadın Gözüyle programı başlasın. Sünnet şölenimiz tüm hızıyla bu alandan sizlerle. Hemen yanımızda muhtarımız var, Mehmet Akif. Merhabalar. Hemen öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar. İsmim Osman Sakin, Mehmet Akif Mahalle Muhtarıyım. Ee, sağ olsun Erkan Başkanımız her yıl olduğu gibi bu yılda e, çocuklarımızın sünnet cemiyetini gerçekleştirdi. Ben buradan ilk önce e, kendisine, Erkan Başkanımıza ve emeği geçen bütün kurum amirlerimize, müdürlerimize teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizlere e, Osman Gazi'ye, Bursa'ya bizleri tanıttığınız için, böyle güzel hizmetlere e, örnek olduğunuz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederim muhtarım tabii.
Rica ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Hemen e, oğlumuzun mürüvvetini de görüyoruz böylelikle. Neler söyleriz, duygularınızı alabilir miyim?
Öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Bu e, belediye başkanımıza, sayın muhtarımıza, sayın e, devlet büyüklerimize, bu organizasyonu düzenleyen herkese bu tür e, yardımları ve biz, bizim gibi vatandaşlara yardımcı oldukları için çok teşekkür ederim. İnşallah bunun da devamını dilerim. Sizden de çok teşekkür ediyorum. Yayında ve yayın, yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Duygularınızı öğrenebilir miyim? Mürüvvetini görüyoruz çocuğumuzun. Neler söyleriz?
Amin. Sağ olun, Allah razı olsun. Bu yapan katkısı olan herkese teşekkür ederiz. Allah tamamını erdirsin.
Merhaba.
Sen, merhaba. İsmini öğrenebilir miyim?
İsmin ne o?
Hı.
Ömer.
Yedi.
Ömer Okyay.
Amerika.
Sen şimdi büyüdün mü?
İlk büyüdü.
Evet büyüdü. Kocaman oldum ben de.
İlk başladı.
Sen kaç yaşındasın biliyor musun?
Hı?
Kaç yaşındayız biliyor musun?
İki,
Beş.
Böyle mi?
beş.
Beş.
Beş yaşında.
Göster bakalım beş nasıl oluyormuş?
Beşi göster.
Göster bakalım ekrana beş. E, elinle böyle yap, beş yaşındayım.
Beşti. Beş yaşındayım da.
Beş.
Hadi bay bay, görüşürüz. Bu etkinlikler mahalle muhtarlıklarımızla birlikte yürütüldü efendim organizasyonu. Tabii çocuklarımız çok küçük durmuyorlar. Hemen muhtarımıza söz verelim. Neler söyleriz bu organizasyon için?
Ee, Osman Gazi Belediyesi Sayın Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Çocuklarım, mahallem adına. Çok güzel bir organizasyon. Ee, umarım seneye de bunun tekrarını bekleriz. Uzun zamandır Osman Gazi'de gerçekleşmeyen bir organizasyon. Çocuklarımızı sevindirdiler. Çok çok teşekkür ediyorum kendim ve mahallem adına.
Yeşilova Mahalle Muhtarımızdan sonra biz duygularını soralım. Merhaba, çocuğumuzun mürvetini görüyoruz. Neler söyleriz?
Efendim?
Mürvetini bu akşam görmüş oluyoruz. Böylelikle bu sünnet şöleni hakkında ne söyleriz?
Eşim burada değil, kimsem yok burada. Sadece eltim var. Başka kimsem yok. Komşular gelmiş. Salih abi onlar gelmişler. Yani ben burada durumumuz iyi olmadı. E, mutluyum çok. Çok heyecanlıyım.
Ne güzel.
Yorum alıyorum, evet, çok heyecanlıyım. Bir şey söylemek istemiyorum. Eşim burada değil.
Anladım. Hı hı.
Tek başıma geldim buraya.
Size sahip çıkmış. Muhtarımız size sahip çıkmış.
Evet, muhtarımız çok iyi. Bu Allah razı olsun. Öyle. Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Evet. Bir iki cümleyle duygularınızı alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim her şey için. Muhtarımıza da çok teşekkür ederiz. Çok güzel ilgilendiler bizimle. Hastanemiz de öyle. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkürler. Başkanımıza da teşekkür ederiz.
Sizin de duygularınızı öğrenebilir miyim?
Tabii. Ee, öncelikle muhtarıma teşekkür ederim. Bu e, bu sayede çok arkamda oldu. Çok herkese çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Benden bu kadar.
Merhaba. El sallayayım mı? Kaç yaşındasın?
Salla salla konuş. Hadi.
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Yedi. Mutlu musun şu an? Büyüdün sen, adam oldun artık.
Büyüdün sen artık, büyüdün.
Babası burada değil, babası burada değil. Çok şey morali ondan öyle.
Biraz hüzünlüyüz.
Evet.
Prensesimiz de burada. Hadi el sallayın kameraya.
Ses kontrol.
Mahalle şenliklerimizde çocukları eğlendirmek için dartımız ve buz hokeyimiz vardı. Yine burada alana getirmişler efendim. Fotoğraf çekinmek için bir yolumuz var. Şimdi çocuklarımızı alana girmek için organize ediyorlar. Bir yandan orkestramız, bir yandan çocuklar için bandomuz varken Temiz Orkestra'nın da yine bu akşam konseri olacak. Bir yandan da muhtarlarımız organizasyonda görev aldılar. Her mahalleden seçtikleri yani muhtaç, ihtiyaçları olan, sünnete ihtiyaçlı olan aileleri işte bu şekilde bu akşam bu alanda bir araya getirdiler. Birlik beraberliğin de en önemli etkinliğinden biri. Babası mıyız?
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bugün mutlu bir gün, güzel bir gün.
Aynen mutlu.
Neler hissediyoruz?
Vallahi Allah razı olsun başkanımızdan böyle bir şeye sebep olduğu için. Yani çok mutluyuz.
Çok teşekkür. Kaç yaşında?
Dört buçuk yaşında.
İsmi nedir?
Batuhan. Merhaba oğlum.
Annesi miyiz? Ben halasıyım. Halasıyım. Ben annesi. Duygularınızı alabilir miyim?
Teşekkür ederim Erkan Aydın. Her şey için Allah razı olsun.
Heyecanlı mıyız?
Evet.
Artık büyüdü adam oldu, mürüvvetine artık görmeyi nasip olsun.
İnşallah mürvetini de görürüz hep beraber.
Peki, çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ay sen ne tatlısın. Tokalarını yesinler senin. Tokalarını yesinler. Merhaba. Bak böyle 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 dur böyle böyle dön böyle dön böyle. Bak burada amca var. Oh tamam, yerleştik de biz. Biz artık etkinliğimizi böyle gerçekleştirdik. İsmin ne senin? İsmin ne? Adın ne? Adın ne?
Şarkı.
Anlayamadım.
Şarkı.
Şakir. Doğru mu söyledim?
Evet.
Evet. Sen de gel. Sen de gel. Ay sen çok tatlısın maşallah. Çok tatlıyız. Merhaba. Bak abiye bak, abi el sallayalım. Merhaba. Biz bu bir yanı böyle geçirelim. Tontişe bakar mısın? Sen çok tatlısın. İsmin, adın ne senin? Adın ne? Ne? Merve mi?
Beş.
Amcaya el sallayın. Merhaba. Dur biraz da burayla konuşalım. Hop hop düşüyorsun.
Merhaba. Merhaba. Muhammed Taha.
Muhammedciğim, heyecanlı mıyız?
Hı? Evet.
Kaç yaşındasın?
Yedi. Evet.
Evet hocam. Çok mutluyuz. Allah belediyemize zeval vermesin. Allah razı olsun onlardan. Çocukları sünnet ettirdiler. Çok mutluyuz. Allah razı olsun onlardan.
Teşekkür ederim. Annesiyiz. Neler söyleriz, duygularınızı alabilir miyim?
Çok mutluyuz. Her şey, evet çok.
Allah mürvetini görmeyi de her
Amin, amin. Sağ olun.
Kızımız da çok tatlı. Maşallah. Sonra şarkı söyleriz, olur mu beraber? Ay sen çok tatlısın. Hadi bay bay. Görüşürüz sonra. İsmini öğrenebilir miyim?
Doğan. Doğan.
Doğan. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Sevinçliyiz. Kaç yaşındayız?
On.
On. En sevdiğin ders?
Beden.
Beden dersi. Belli, boydan, postan belli. Babası mıyız?
Zaten babasıyım, evet. Çok mutluyuz. Çok da başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Annesi belli.
Evet, annesi. <laughs>
Yani duygularınızı öğrenebilir miyim?
Çok çok sevinçliyiz. Böyle çok mutluyuz.
Allah mürvetini görmeyi de nasip etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim başkanımıza.
İnşallah, sağ olasın.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Peki bu tür etkinlikleri nasıl buluyoruz yani bu şekilde sünnet?
Çok güzel.
Uzun zamandır yapılmıyordu hem pandemiden dolayı, şimdi tekrardan e, yapılmaya başlandı.
Evet, aynen.
Bu anlamda neler söyleriz?
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel oldu mesela halkımıza, milletimiz gibi gençlere çok güzel oldu yani.
Kardeşler mi?
Evet, kardeşler. Evet.
Öbür kardeşin ismini?
Muhammed Üveys. Bir sorsanız ona bir daha güzel cevap verir.
Merhaba. Utandık. Birazcık utandık. Bak bugün sizin yüzünüzden, yani sizler için öyle diyeyim, yerlerde geziyorum. Bak ne haldeyim.
Teşekkür etsin abla.
Hadi el salla buradaki amcaya.
Çok heyecanlıyım. Yok. Evet.
Anne o tarafta. Hep kardeş mi? Kuzenler, yeğenler bir aradasınız. Bir daha çek, öbür elinde de yap. O elinde de yap. Olanı şimdi bana verir misin? Merhaba.
Ya vallahi ilk ço- şey ilk erkek çocuğum işte, hani çok mutluyum ben de.
Tür organizasyonlar için
Vallahi bizim için iyi yani, durum olmayanlar için böyle daha rahat, hani güzel bir şey bence.
Allah mürüvvetini görmeyi de nasip etsin. Sağlık sıhhat versin kızınız da öyle, yeğenleriniz de öyle. Hepsinin mutlu günlerini, sağlıklı günlerini.
İnşallah, sağ olun.
Eğlenceler kızlar, görüşürüz. Bu akşam burada yaklaşık iki yüz çocuğumuz Osman Gazi Belediyesi'nin sünneti gerçekleştirecekler efendim. Bu anlamda da Gördüğünüz gibi arkamızda renkli, eğlenceli çocuklarının ilk mürüvveti efendim bu. İnşallah düğünlerini de görmeyi nasip eder. Merhaba, mahalle muhtarlarımız da bu organizasyonda önemli görevler aldı. Her mahallesindeki insanlara buradaki e, sünnet şölenine katkıda bulundular. Neler söyleriz? Kameraya dönelim. Gel bakalım. Evet muhtarım, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ne?
Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok mutlu oldum. Allah razı olsun Erkan Başkanımıza. Çok mutluyum. Allah razı olsun. Çok e, duygulandım.
Siz de onları temsil ediyorsunuz muhtarlar olarak mahallelerinizdeki ihtiyaç sahiplerine bu etkinliği ulaştırdınız.
Sağ olun. Evet, Allah razı olsun. Sizlerden de, başkanımızdan da, mahallemden de Allah razı olsun. Çok memnunum, çok duyguluyum, heyecanlıyım.
Siz neler söylersiniz?
Valla Osman Gazi'de ilki yapılıyor biliyorsunuz. Osman Gazi Kent Konseyi ile biz bunu konuştuğumuzda Erkan Başkanımıza ilettik. Ee, çok memnun oldu kendisi de ee, ve gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Vatandaşlar çok memnun.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu cennet yavrularımızın sünnet cemiyetini makbul eyle ya Rabbi. Sünnet yavrularımızı anasına, babasına, vatanına, milletine, bayrağına, devletine hayırlı bir evlat olarak yetişmesini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden, afetlerden, biraz önce hissettiğimiz depremlerden bizleri, insanların güzelliğini muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu sünnet cemiyetinin olmasına vesile olan Osman Gazi Belediye Başkanımızın tertiplemiş olduğu değerli ekibine ve siz değerli cemaatimize hayırlı, uğurlu, bereketli feyiz olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Lillahil Fatiha.
Bu sünnet etkinliğinde bize destek olan değerli hastanelerimiz, Hayat Hastanesi, Medikana Hastanesi, Nev Hastanesi, Medikabil Hastanesi, atlamayalım, başka Medikana Hastanesi, hepsine de katkılarından dolayı öncelikle teşekkür ediyoruz. iki yüze yakın çocuğumuzu sünnet etkinliğini gerçekleştirdik. Burada da aileleriyle birlikte şölenini yapıyoruz. İnşallah Allah hepsine mürüvvetlerinde göstersinler. Bugün bu etkinlikle birlikte de hayatlarında güzel bir iz bırakmak amacındayız. Geleneksel sünnet şölenimize de tekrar bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Biraz önce yaklaşık on dakika önce sallandık. Bayağı da ciddi şekilde hissettik. Şu anda Balıkesir Sındırgı olarak gösteriliyor. altı nokta bir gibi ya da beş nokta yedi diyen de var. Daha haberler kesinleşmedi. Umarım Can kaybı ya da bir maddi hasar kaybı oluşmamıştır. Şimdiden ülkemize, Balıkesir'e, bölgemize de geçmiş olsun diyorum. Deprem ülkemizin ve Bursa'mızın da bir gerçeği. Bunu da ara ara doğa bize hissettiriyor. Ona göre yaşamamız gerektiğini de unutmamamız gerekiyor. Daha son dakika haberleri gelmediği için de belki birazcık etkinliklerde duruma göre bakıp bir kısıtlama olabilir. Çünkü can kaybı inşallah yoktur, bilmiyoruz daha. O yüzden onu da öncesinde söylemiş olalım. Tekrardan emeği geçen, katılan hastanelerimize, kent konseyimize, burada kendi çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. kırk mahalleden iki yüze yakın çocuğumuza da muhtarlarımızın da emeklerine sağlık. Onlara da teşekkür ediyoruz. Umarım bu geleneksel sünnet şölenimizi her yıl tekrarlayarak hem ailelere hem de çocuklarımıza unutulmaz anlar yaşatır diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.